Ya bizim kriterlerimizden bir tanesi, biz büyük, orta ölçekli toptancılardan ya da üreticilerden satın alma yapmıyoruz. İşte bir mesela İbradı'da 12 kadın artık hep bize üretim yapıyor. Yine büyük ya da orta üreticilerden almak yerine kooperatifler, bildiğimiz desteğe ihtiyacı olan üretim kooperatifleri, onlarla iletişime geçiyoruz ve onlardan ürün alıyoruz.
Görecek, duyacak, bileceksiniz. Kısa Dalga Medya.
Merhaba sevgili Kısa Dalga dinleyenleri, izleyicileri. Artık Kısa Dalga biliyorsunuz sadece podcast yayınları yapmıyor. Artık yazılı ve görsel yayınlarımız da var. Bu haftaki programımızda Kerem Avcıergun'la beraberiz ve onunla Temiz Hasat'ı konuşacağız. Çünkü Kerem Temiz Hasat'ın kurucularından ve sözcüsü. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk, merhabalar.
Temiz Hasat bir kooperatif.
Evet.
Bu öykü nasıl başladı, nasıl ilerledi anlatır mısın lütfen?
Tabii anlatırım. Öncelikle Türkiye'de kadının ne kadar önemli olduğunu, kadını güçlendirmenin Türkiye'de bir gelişim istiyorsak öncelikle anahtarlardan bir tanesi olduğunu hiç unutmamak gerekiyor. Bize ilham veren ve hatta Temiz Hasat Tüketim Kooperatifi'nin de seçtiği yörelerden bir tanesi haline gelen Sürmeli Köyü'nde bir kadın hikayesiyle başlamak isterim. Sürmeli Köyü Samsun'da Bafra ilçesinde Ormanaltı köylerinden bir tanesi. Eskiden tütünle uğraşıyor bu köy. Sonra tütün biliyorsunuz bölgede bitiyor. Endüstri olarak da bitiyor. Ve köy ne yazık ki çok ciddi şekilde tarım gelirini kaybediyor. Arkasından orada bir ekolojik tarıma geçelim diye köyün önde gelenleri, bölgedeki akademisyenler bir araya geliyorlar ve bir eğitim verelim diyorlar. Erkekleri çağırıyorlar. Erkekler ekolojik eğitimi alıyorlar, ikinciye gelmiyorlar. <laughs> Çok şaşırtıcı bir şekilde. Sonra bu lider ekip uyanıyor ve diyor ki kadınları çağıralım. 30 tane kadın geliyor. İkinciye de geliyorlar, üçüncüye de geliyorlar ve sanırım yaklaşık 8 ya da 9 yıldır devam ediyor. O köyün bir derneği var. O eğitim sonrasında kadınlar ekolojik tarımı ve haliyle köydeki tarımın bütün faaliyetlerini üstleniyorlar. Ve o derneğin 7 tane yönetim kurulu üyesi var. Hepsi kadın. Bir pazar yeri kuruluyor. Tabii bir pazar yeri kuruluyor. Ekolojik ürünler. Arkasındaki emek kadınlarda, yönetimi kadınlarda, tezgahların başında da kadınlar var. Ve o kadınlardan şunu duyduk. Eskiden özgüvenimiz zayıftı. Eskiden köy kahvesinin önünden sadece geçerdik. Orada da tereddüt ederdik. Şimdi o köy kahvesinde derneğin yönetim kurulu üyeleri kararlar alıyorlar ve toplantılar yapıyorlar. Sürmeli Köyü bu açıdan çok iyi bir örnektir. Biz de bu tür örnekleri Türkiye'de çoğaltmak isteyen bir grubuz.
Çok, çok güzel bir öyküymüş. Temiz Hasat anladığım kadarıyla bu öyküden kadın ve ekolojik tarım ekseni üzerinde kurulmuş. Bu iki tarafa da günümüzün güncel iki meselesi, iki tarafa da yüzünü dönmüş bir proje. Nasıl doğdu bu fikir? Senin ve arkadaşlarının başlangıç öyküsünü de çok merak ediyorum.
Tabii. Benimki 99 depreminden başlıyor. O zaman 17 yaşındaydım. İşte Gölcük'teki depreme gönüllü olarak gittim. Bir hafta oradaydım. Arama kurtarma çalışmaları. Hayatımdaki ilk gönüllülük tecrübesi oydu. Arkasından hani Türkiye'de tabii pek çok sivil toplum örgütü, pek çok sivil toplum hareketi var. Gönüllülük ihtiyaçları var. Oralarda bulundum. Sivil denetim oldu, sandık müşahitliği oldu. Kanserli Çocuklara Umut Vakfı dediğimiz, çok da sevdiğimiz bir dernek vardır. Onun gönüllülüklerinde bulundum. Soma'ya destekler verdik. Orada yaz okulları yapıldı. Yani ben aslında kimsin diye sorarsan bir sivil toplumcuyum. Gönüllüyüm ve Türkiye'de bu tür konulara işte yaklaşık özellikle de 5-6 senedir son derece eğilen, işte hayatımı da bu yöne doğru çeviren bir insanım. Bu süreçte pek çok insanla tanıştım, pek çok sivil toplumcuyla tanıştım ve hepimiz ortak bir gayeye doğru gidiyoruz. Bu da ülkeyi kalkındırmak. Ülkede özellikle kadını anahtar alarak, çünkü kadın dediğimiz zaman gelecek nesilleri hakikaten kadınlar yetiştiriyor. Keşke erkekler <laughs> olarak bizler de en azından burada %50'yi sağlayabilsek ama böyle bir toplumsal gerçek var. Ve ne yazık ki kadın sadece sosyal olarak gelişmemeli, ekonomik olarak da gelişmeli. Çünkü bu ikisi birlikte gidiyorlar. Güzel bir istatistik var.
Evet.
Güzel değil tabii. Hani <laughs> çok şey anlatıyor ama hakikaten anlattığı şey çok üzücü. Türkiye nüfusunun yarısı kadın ve bu kadınların %40'ı ekonomiye doğrudan katkı sağlamıyor. Yani biz
Evet.
%25'imizi iş gücümüzün evlerde ne yazık ki tutuyoruz ve ekonomiye katkı sağlamaması, hayata dahil olmaması demek. Ve bu da ne yazık ki toplumun kalkınmasını, gelişmesini çok ciddi yönde etkiliyor. Negatif yönde etkiliyor. Bunu nasıl değiştiririz?
Bizim İlham Verisi'nde yaptığımız bir programda kadın istatistiklerinde 11-12 milyonluk bir kadın grubu ne okuyor, ne çalışıyor, ne hani yaşlı bakımı, ne kendisi engelli, sadece ev işi yapıyor.
Hı hı.
Yani çok çok büyük, yani kaç ülkenin nüfusu Avrupa'da. Bu oldukça, yani ekonominin dışına ittiğimiz kadınların büyüklüğü, sayısal büyüklüğü gerçekten ürkütücü.
Ürkütücü ve şunu da eklemek isterim. Birincisi, biz Anadolu iklimi olarak baktığımızda dünya ne olursa olsun ekonomik rekabetler içerisinde. Bunun içerisinde Anadolu ikliminin, coğrafyasının bazı avantajları var. Bir tanesi tarım.
Yani dünyada tarımda bir lider ülkelerden bir tanesi olma potansiyeline sahibiz.
Tabii.
İkincisi su. Yani ileride su savaşları, şimdi savaş kelimesi çok nahoş bir kelime. Belki su mücadeleleri diyebiliriz. Kaynak üzerine ciddi yarışlar diyebiliriz ama Türkiye bunda bir avantaja sahip.
Hı hı.
Üçüncüsü de enerji. Şimdi tarım, su, enerji diye baktığımızda Türkiye'nin bu politikaları o kadar güçlü olmalı ki dünya ile rekabet edebilir. Kendi ülkemizde de istihdam sağlayabiliriz. Ama bunlar belli teknolojiler, belli eğitimler gerektiriyor ve tabii ki politikalara gerektiriyor. Bunlarda noksansak ve bir de yani nüfusumuzun %25'ini ne yazık ki bu tür ekonomik hayatın döngüsü içerisine katamıyorsak kadını nasıl güçlendireceğiz?
Hı hı.
Orada da genelde elle yapılan işler ve nelerdir bunlar diye baktığımızda kadın tarımda var. Bilinmediği kadar var açıkçası. Ne yazık ki o konuda da bence biraz hakkı yeniyor. Mesela tekstilde var. Ya el işinde var.
Hı hı.
İleriye dönük baktığımızda yalnız Melis şöyle bir gerçek var. Otomasyon geliyor, dünya değişiyor ve insanların hani 2050'de 10 milyar olacağız.
Hı hı.
Bu kadar 10 milyar nüfusu nasıl doyuracağız? Kim ne iş yapacak? Robotlara hangi istihdamlar kaybedilecek? Yeni istihdam alanları neler olacak? Ve özellikle eğer el işi kendini başka kaynaklara bırakacaksa insanlar ne iş yapacaklar? Özellikle bizim ülkemizde. Bunlara baktık. 6 ay boyunca kooperatifçilik çalıştık. 6 ay boyunca dünyadaki örneklerine çalıştık, tarıma baktık ve dedik ki bunun doğru bazı modelleri var. Biz bunları Türkiye gerçeklerine modifiye edelim ve artık biz de elimizi taşın altına koyalım.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi topluluk destekli tarım dediğimiz model. Biz bir tüketim kooperatifi kurduk. Türkiye'deki tarım üretimini ve kadını güçlendirmek için bir üretim kooperatifi kurmadık.
Hı hı.
Çünkü eğer satış yoksa üretimin manası yok. Türkiye'deki çiftçinin en büyük derdi üretiyor üretiyor ama satış konusunda, pazarlama konusunda ne yazık ki eli kolu bağlı.
Hı hı.
Aracılar diye bir gerçek var.
Hı hı.
İstediği fiyattan satamıyor. Satıp satamayacağını elinde kalıyor mal. Şimdi böyle riskli bir sektörün devamı da ne yazık ki gelmiyor. O yüzden
Neler satıyorsunuz burada, bu tarım kooperatifinde?
tarım kooperatifinde genellikle temel gıda üzerine gidiyoruz. Raf ömrü daha yukarıda olan. Şimdi yavaş yavaş tazelere de girmeye başlıyoruz. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Topluluk destekli tarım modelinde biz çiftçimize diyoruz ki bakliyat, tahıl, katma değerli işte reçel olabilir, pekmez olabilir, turşu olabilir.
Hı hı.
Genelde köylerimizde üretilen ürünlerden bahsediyoruz. Neyi yapabilirsiniz?
Hı hı.
Bölgenizde, yörenizde ne iyi yetişir? Oradaki tarıma ve suya bu tür testlere de tabii tabi tutuyoruz bölgeyi. Çünkü temiz tarım bizim için önemli. Bu ne üretilebiliyorsa ve o üretilenin standardını ne kadar yukarı çekebiliyorsak onun üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Bir kriter temiz olması ama en önemlisi bundan da önceki kriterde kadın da Bu kadın olması değil mi? Çiftçilerin tamamı, bu üretimi gerçekleştirenlerin tamamı kadın.
Bu çok gerçekçi değil. Biz kadın ağırlıklı tabii bakıyoruz ama bazı yöreler ya da bazı ürünler o bölgede illa sadece kadınla değil ama kadının dahil olduğu ve üreten bir ailenin burada ön plana çıktığı.
Hı. Hı.
Ya bizim kriterlerimizden bir tanesi, biz büyük, orta ölçekli toptancılardan ya da üreticilerden satın alma yapmıyoruz. Bizim amacımız küçük üretici.
Hı hı.
Burada kadın öncelikli üreten aileler ve de şöyle bir şey yapıyoruz mesela. Ödemelerimizi bir mal, yani ürünü satın aldık, arkasından ödeme yapacağız. Biz kadınlara diyoruz ki size yapmak istiyoruz ve kesinlikle elden yapmıyoruz. Çünkü kendi içimizde de şeffaf olmamız gerekiyor. O yüzden lütfen bir hesap numarası alın.
Hı hı.
Hesap numarası olmayan pek çok kadına banka hesabı açtırttık ve onlara yatıyor o para.
Hı hı.
Bu o aile içinde de o kadın içinde çok büyük bir fark yaratıyor tabii ki. O yüzden hedeflerimizden bir tanesi de kadını ekonomik olarak geliştirmekte bu anahtar önemli. Onun haricinde bölgenin tarımına bakıyoruz. Toprağına ve suyuna bakıyoruz.
Hı hı.
Bazı bölgeler çok ama çok kirlendi tarım açısından. Topraklar kirlendi. Konvansiyonel tarım suyu da ne yazık ki kirletiyor. Böyle yörelerle pek çalışmıyoruz. O yüzden insan dışında bazı faktörler de var.
Kimler yapıyor kontrolü? Hangi uzmanlıklarla çalışıyorsunuz? Uzmanlarla çalışıyorsunuz.
Ziraat mühendisleri var gönüllü. Onlarla çalışıyoruz. Yörede bir yani yörede tabii ki il ve ilçe tarım müdürlükleri var. Onlarla görüşüyoruz. Onlardan destek alıyoruz. Gıda mühendisleri var gönüllü aramızda. Onlarla çalışıyoruz. Bir firma var. Testler yaptırıyoruz. Pestisit bizce Türkiye'deki tarımın en büyük problemlerinin başında geliyor.
Hı hı.
Yörelerimize söylüyoruz. Ürünlerinizi lütfen temiz tarım yöntemleriyle üretin ve eğer o testlerin sonucunda bir pozitiflik görürsek, yani içinde pestisit, insan sağlığına zararlı bir kimyasal görürsek ne yazık ki sizden bir de alışveriş yapmayacağız diyoruz. Bu tür kriterlerimiz var.
Ha, üretici de bu disiplinle hareket ediyor. Denetleneceğini biliyor.
Evet ama o denetleme şöyle.
Çiftçiler.
Birincisi testin sonucu. İkincisi eğer teste bir sıkıntı görürsek bir daha alışveriş yapmayacağız cümlesinin caydırıcılığı. Ama bu ikisinin başında da başka bir şey var. O da yöre liderlerimiz. Yani yerelde yaşayan, oranın insanını tanıyan, oranın toprağını tanıyan, oradaki tarımın nasıl olduğunu bilen insanlar yoksa biz o yöreyi seçmiyoruz.
Hmm.
Çünkü uzaktan kumandayla, İstanbul'dan telefonla bu tür şeyler ne denetlenebilir, ne istediğimiz şeyleri, amaçları gerçekleştirebiliriz Melis. Yani o iş çok zor.
Ben mesela diyelim ki Temiz Hasat'ın satış kooperatifinden alışveriş yaptım tüketici olarak. Kim kazandı?
Kime gitti bu satışın geliri? Kimler arasında dağıtıldı?
Çok güzel soru. Biz burada da ayrıldığımızı düşünüyoruz ve bununla da gurur duyuyoruz açıkçası. Temiz Hasat bir tüketim kooperatifi. 155 tane ortağı var. Biz 155 ortak olarak buraya küçük sermayeler yatırdık. Yani hakikaten çok büyük paralar değil. Tüketiciler olarak girdik işin içine ve hepimiz bir sözleşme imzaladık. O sözleşmede şöyle bir madde var. Temiz Hasat Tüketim Kooperatifi ortaklarına kar payı dağıtmaz. Yani biz bir alışveriş yaptığımızda sen müşterisin, sen bizden alışveriş yaptın.
Hı hı.
Onun maliyetleri aynı zamanda ürüne giden para, yani çiftçimize kazandırdığımız para. Çiftçi de tabii aracıları kaldırdığımızdan dolayı ve lojistik olarak destek verdiğimizden dolayı mesela ürünleri biz getirttiriyoruz. Ambalaj desteği vesaire de sağlıyoruz. O yüzden çiftçinin üzerinden çok ciddi bir yükü alıyoruz. Küçük çiftçiyi başka türlü geliştirmek çok zor.
Hı hı.
O parasını kazanıyor senin verdiğin ücretten. Onun dışında maliyetler var tabii ki. Geri kalan bir kar payı var. Onu da biz ortaklarımıza dağıtmıyoruz, biriktiriyoruz. Onun da sebebi şu.
Hı.
Tekrar üretime dönmesi gerekiyor bu alışverişin. Bundan dolayı seçtiğimiz yöreler 2 sene, 3 sene sonunda eğer bizim denemelerimizden geçtiyse ve memnun kaldıysak ve oradaki kadın ağırlıklı üretici aileler topraklarına sahip çıkmaya devam ettiler ve çoğaldılarsa biz oraya üretim atölyeleri, küçük atölyeler kurmak ve ya da tarımı başka hangi yatırımlarla destekleyebileceksek bunların planlamasını yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden o kar ortaklara dağıtılmıyor, tekrar üreticiye yatırım olarak geri dönüyor. Topluluk destekli tarımın özü aslında bu.
Bağımsız, objektif, kaliteli haber. Kısa Dalga Medya.
Kerem, kaç üreticiyle çalışıyorsunuz?
Topluluk destekli tarımda ilk başta şunu gördük. Biz bir tüketici kooperatifi olarak ürün ya da üretici peşinde koşa, aa çok lezzetliymiş ya da aa fiyatı şöyle güzelmiş ya da işte bilmem ne yöresinin şu ürününün hani illa getirelim çünkü herkes lezzetini istiyor diye gidersek bir yöresel kalkınma gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Çünkü üreticiler birbirini tanımıyor ve bir süre sonra bir aileyi zengin ediyorsun, bir çiftçi aileyi zengin etmeye başlıyorsun. Biz bunun peşinde olmadığımızı gördük.
Hı hı.
O yüzden topluluk destekli tarım modelimizin yanına yöre seçimi ekledik. Biz yöre seçiyoruz. O yörenin içerisinde bir çiftçi ailenin örnek olması, bir ya da iki, arkasından onun çoğalması ve bu insanların para kazanması, o yöreyi yarın öbür gün sadece tarım açısından değil, sosyal açıdan da desteklemek, taleplerini gerekli mecralara iletmek ve oradaki insan faktörünü mümkün olduğunca sanki onlarla yaşıyormuşuz gibi bizim de dertlerine dertlenmemiz, hani bu kadar büyük, geniş boyutlu düşünüyoruz.
Hı. Hangi yörelerdesin? Özür dilerim sözünü kestim.
Yo, tam da onu söyleyeceğim. 5 yöremiz var. Samsun Bafra ve Kızılırmak Deltası bizim için önemli bir yöre. Oranın ekolojik bazı faydaları da var. Şimdi o detaylara çok girmeyeyim. Edremit zeytin açısından çok önemli bir bölge. Edremit bölgesi. Antalya İbradı bir dağlık ve endemik açıdan çok ciddi ürün çeşitliliğine sahip bir bölge. Bizim için hakikaten o da kıymetlidir. Denizli Baklan var. Bir de Osmaneli. Bilecik Osmaneli inanılmaz bir ova. Sakarya Ovası'nın çok verimli bir yöresi. Buralar var ama biz bu yöre sayısını arttırmak istiyoruz.
Evet, hedeflediğiniz yöreler var mı?
Var tabii. Yani belki Trakya bölgesinde Kırklareli'ni düşünüyoruz. Onun dışında biraz daha mesela tahıl farklı bölgelerde ya da işte baklagiller farklı yörelerde belki biraz daha Güneydoğu olabilir. İç Anadolu'da bir iki yer var. Şimdi tam seçmeden de söylemek yanlış olur ama senin ilk soruna bağlayacaksak önce yöre seçiyoruz biz.
Evet,
Arkasından o yöredeki doğru üreticiye ulaşmak ve onunla 2-3 sene boyunca bir hem ticaret hem gönül birliği sağlamak istiyoruz. Bu yüzden bugüne kadar 70-80'e ulaşmıştır birlikte çalıştığımız çiftçiler. Yörelerimizde de işte bir mesela İbradı'da 12 kadın artık hep bize üretim yapıyor. Böyle bir süre sonra onun kemikleşmiş olması ve çoğalıyor olması, durmadan yeni üretici bulmak peşinde koşmaktan da biraz rahatsızız. Ama bir gerçek var, bizim yaptığımız işte çok zor. Örnek veriyorum, geçen Ramazan'da Ramazan paketleri mesela hazırlıyoruz. 300-400 adet satılır diye düşündük. Bir anda 2500 talep geldi. Çünkü pandemi döneminde insanlar dayanışma üzerine de yoğunlaştılar.
Evet.
Şimdi bizim hazır olmadığımız bir ürün çeşitliliği olunca ve tabii miktarı, hemen dedik ki yeni ürüne ihtiyacımız var. O zaman da ne yapıyoruz? Yine büyük ya da orta üreticilerden almak yerine kooperatifler, bildiğimiz desteğe ihtiyacı olan üretim kooperatifleri, onlarla iletişime geçiyoruz ve onlardan ürün alıyoruz. Yani öncelikli olarak küçük üretici, evet, ve yöremiz, sonrasında da kooperatifler.
Bu da çok güzel.
Paranın kime gittiği çok önemli Melis.
Kime el verdiğimiz, kimi güçlendirdiğimiz önemli. Hayallerin ne Kerem, senin ve arkadaşlarının Temiz Hasat adına yakın ve orta vadede?
Oo, güzel. Şimdi <laughs>
<laughs> Bununla kapatalım sohbetimizi.
ha, iyi, güzel, çünkü süremiz yetmez derdim. Ya şöyle, bir kere çiftçi sayımızı çoğaltmak çok önemli. Yöre sayımızı da çoğaltmak çok önemli ama öncelikli olarak nitelik daha önemli. Yani niceliktense. O yüzden şu anda bu 5 yöremizde artık çiftçilerimizin mutlu olduğu ve çoğaldığı, yani o köyde eğer 5 üretici varsa 10 üreticinin daha ya bir dakika siz güzel iş yapıyorsunuz, iyi para kazanıyorsunuz, üretimden memnunsunuz ve temiz hasat size zamanında memnun olduğunuz ücreti ödüyor.
Biz de bu şekilde tarım yapmaya başlayalım, biz de dahil olalım dediği anda hayallerin zaten ilk adımı gerçekleşiyor. Arkasından oralara yatırım da yapmak istiyoruz. 2021'de 2 tane atölye planımız var. Birlikte hijyenik ve standartları gerçekleşen, aynı zamanda o köyün ya da o yörenin markası olabilecek ürünleri oluşturabilecek bir duruma getirmek istiyoruz o köyleri. Arkasından da yöre sayılarımızı da tabii ki arttırmak ve en azından Türkiye'nin 7 yöresinde olmak istiyoruz. Ama Melis, hayaller tabii şuna bağlı. Ne kadar satış o kadar üretim. Yani biz bir dayanışma paketi yapıyoruz.
Evet.
Faydam dokunsun sloganıyla birlikte. İşte bir senenin içerisinde her 3 ayda bir, mevsimde bir 240 tane paket üyemize temel gıdalardan oluşan böyle toplamda 65-70 kiloluk bir koli gidiyor. Ve marketlerden almaktansa buradan alın ve sene başında da o taahhütü verin ki biz de çiftçiye gidip dönelim. Bakın biz bu sene sizden şu kadar ton şu ürünü alacağız. Garanti.
Planlama yapabilin, değil mi?
Ya tabii siz de finansal planlama yapabilin. Siz de bakın yani satış garantisi bir çiftçinin aradığı en büyük lüks. Onu söyleyeyim. O yüzden yani bunu yapabilmek için de bizim o sene şu anda 240 olan üye sayımızı işte 2 sene içinde belki 500'e çıkartmak ki böylelikle yöre ve çiftçi sayımızı da arttıralım. E-ticaret sitemizdeki satışları arttıralım ki dönelim diyelim ki geçen sene e-ticaretten de bu kadar arttırdık satışı. Bu sene de o yüzden şu kadar üretelim demek. Ne kadar satış o kadar üretim. Bu ana prensip.
E-ticaret sitenizin adını da burada söyle.
Temizhasat.com Temizhasat.com e-ticaret sitemiz.
Belki. Efendim?
3 tane de dükkanımız var. Bir tanesi Sarıyer Armutlu'da, bir tanesi Ferahevler'de, öbürü de Şişli'de. Perakende de gidiyor ama tabii pandemide perakende biraz zorlanıyor. Dükkanlara çok ne yazık ki herkes evde. O yüzden e-ticaret çok hızlandı. Biz de e-ticarete ağırlık veriyoruz ama ne olursa olsun para yine çiftçiye gidiyor. Yeter ki daha çok satalım ve şunu da bilsin tüketici. Bu para üreten kadına ve aileye gidiyor ve tekrar bunun karı onlara yatırım olarak geri dönecek. Ama aynı zamanda temiz hasat ve bizim gibi birlikte yani gıdaya önem veren, temiz tarıma önem veren gıda toplulukları da tüketicinin temiz gıda, çocuklarına temiz gıda yedirdiklerinden emin oluyorlar. Ya burada da bir kazan kazan, kazan kazan var.
Herkesin kazandığı çok güzel bir gönüllülük projesi. Çok teşekkür ediyorum Kerem, İlham Verisi'ne katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Sevgili İlham Verisi dinleyenleri, bu hafta Kerem'le beraberdik. Temiz Hasat Kooperatifini konuştuk. Gerçekten gıda ve su krizinin hemen kapının önünde olduğu bir dönemde, belki de içindeyiz, farkında değiliz, olduğu bir dönemde kadınlar başta olmak üzere yerel üreticiye destek veren bu projeyi yakından tanıdık. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.